Merhaba Çeşme, ben AK Parti Çeşme İlçe Başkanı Avukat Yeliz Karataş. Ben de sizler gibi cumartesi günü CHP Genel Başkanı Sayın Kemal Kılıçdaroğlu'nun Çeşme Meydanımız açılış töreni için ilçemizde olacağı haberini aldım. Bu vesileyle de meydanımıza ilişkin fikirlerimi paylaşmak istiyorum. Bunu yaparken de özellikle fotoğraflardan faydalanacağım. Bu fotoğrafları internetten çeşitli mecralardan edindim. Ancak en önemli kaynakçam Çeşme ve Çeşmelerin Eski ve Yeni Resimleri isimli grup oldu. Fotoğraflar kimin paylaşımıydı? İnanın bunları not alma şansım olmadı. O yüzden bu fotoğrafları bugünümüze taşımış olan kişilerin ismini zikredemeyeceğim. Ancak her kimin emeği geçtiyse gerçekten minnettarım. Çok önemli bir hizmet vermiş oldular. Tekrar çok teşekkür ediyorum. Hadi şimdi gelin fotoğraflar üzerinden değerlendirmelerimize başlayalım. En eski fotoğraflarındandır. Tam meydanın ortasında bir tane çeşme görüyorsunuz. Tam da olması gerektiği gibi ya. Bizim ismimiz dahi Çeşme. Yani bu zannediyorum daha eski bir fotoğraf. Burada da bir havuz görüyorsunuz. Yani bence çok şık, çok güzel görünüyor. Yine eski Çeşme meydanımız fotoğraflarından. Sağ taraftaki saati görüyor musunuz bilmiyorum. Ben o saati böyle hayal meyal hatırlıyor gibiyim. Çok tatlı durduğunu düşünüyorum şu an fotoğrafa bakınca. Yine aynı şekilde saatimiz. Farkındaysanız oldukça yeşil bir meydan aynı zamanda. Yani bakın. Bu daha eski tarihler olabilir kanaatindeyim. Sağ taraftaki yapılardan ötürü. Bir 23 Nisan günü olduğu bilgisi paylaşılmış. Yine eski bir fotoğraf. Atatürk büstümüz deniz tarafında. Bu daha yakın tarihler. Görüyorsunuz değil mi? Yani ortadaki bir çeşme kaldırılmış. Keşke kaldırılmasaymış bana kalırsa. Yani özellikle turizmden ekmek kazanmak iddiasında bir ilçe olduğumuzu düşününce, yani destinasyon yaratılırken işte böyle sembol yapılar özellikle ilgi çekici oluyor. Ve ismimizin de Çeşme olduğunu dikkate alarak niye meydandaki çeşme kaldırılmış, kim kaldırmış, ne zaman kaldırılmış bilmiyorum. Ama o kaldırılarak işte bir havuz yine var. Fakat bir hayli yeşillendirilmiş olduğunu görüyorsunuz. Dikkatinizi çekmek istediğim bir diğer konu ise bir haylice bank var. Yani zaten bundan bir 25-30 yıl önce, yani çocukluğum zamanında Çeşme sahili, meydanı bir haylice banka sahipti. Biz burada yaşayan insanlar yaz akşamları muhakkak sahilde olurduk. O banklarda oturulurdu. Hatta insanlar evlerinden yanlarına yiyecek içecek getirirlerdi. Ekseriyetle akşamlarımız sahilde, meydanda geçerdi. Oysa şu an vatandaşların oturabileceği hiçbir yer yok.
Yani neredeyse hani artık yani başka türlü bir sonuca varamıyorum açık söylemek gerekirse. Meydandaki tek işletme, büyük ana kısımdaki tek işletme de neredeyse Çeştur. Hani gel ne olursa olsun gel Çeştur'da otur diyor gibiyiz şu an. Bunu ben çok doğru bulmuyorum. Bakın bu şu düzenlemeden önceki döneme ilişkin fotoğraf. Yine tekrar geri döneyim. Bakın daha bakın burada da yine hala banklarımız var ve günün her saati o banklarda oturan insanlar olmuştur. Sizler de bileceksinizdir. Bakın yine banklarımız var. Yani ben bu bankların kaldırılmasını gerçekten doğru bulmuyorum. Vatandaş illaki bir şey içmek zorunda ya da yemek zorunda değil. Sadece hava almaya da gelmiş olabilir. Ama bir işletmeye oturmak zorunda bırakmak vatandaşı, hele bir de işte sosyal belediyecilik anlayışından falan bahsedildiğinde çok örtüşmüyor kanaatimce. Bakın yani bu meydanımızın ortasından geçen yol. Yani şu anki düzenlemeyle kıyaslayın. Mantar baba varmış. Baba deniyordu zannediyorum bu aparatlara. Yol kenarında araçların girmesine engel olsun diye. İşte gördüğünüz üzere beton dökme saksılar var. Ortada yine iki şerit arası araç geçişini engellemek amaçlı işaretler var. Yani şu anda da birazdan yeni halini göreceğiz. Aynı mantık aynı şekilde korunmuş. Hani ne değişti tam olarak hayatımızda ve görüntümüzde çok emin değilim açıkçası. Evet, işte yeni fotoğraflarımız. Yani görüyorsunuz değil mi? Ya da ilerleyen fotoğraflarda göreceksiniz. Bank yok ya. Bank yok yani. Evet ama ben şu zeytin ağacı görüyorsunuz solda. Onu görmekten çok mutlu oldum. İleride belediyenin önünde çimlendirilmiş üçgen bir yeşil alan var. Orada da aynı şekilde zeytin ağacı var. Zeytin gerçekten de kadim bilge ağaç derler ya. Bu sıfatları ben katılıyorum açıkçası. Ama tabii daha yeşil bir meydan neden olmasın? Bakın yani işte mantar dediğimiz o beton babalar kaldırılmış, onun yerine bu türler getirilmiş. Zaten belediye başkanımız da Çeşme Meydanı'nın modern bir havaya bürüneceğini söylemişti. Bunu amaçlamışlar ama yani ben <clears throat> Modernizmden ziyade kültürel dokunun, tarihi dokunun korunması ama en çok, en çok da önemsediğim, kendi adıma en önemli bulduğum sembol bir yapının korunması. Yani bırakın orada sembol bir yapı yapmayı, biz elimizdeki çeşmelere dahi maalesef sahip çıkamıyoruz. Hepsi harap halde ama yazık diyorum yani bu konuda gerçekten. Bir de şöyle bir görüşüm var. Bu görüyorsunuz bakın sol tarafta kent müzesi olarak restorasyona devam eden bina. Onun önünde iki parça bir çimlendirilmiş alanda yeşili görüyoruz. Belediyenin önündeki o üçgen alanda çimlendirmeyi görüyoruz. Yani kanaatimce çok daha yeşil bir meydanımız olabilirdi. Ki eski fotoğraflarıyla kıyasladığınızda çok çok daha maalesef ki o anlamda yeşilden kaybetmiş olduğunu söylemek mümkün. Yani şimdi şu meydana güzel bir çeşme, güzel bir havuz koymak vardı. Onun yerine böyle bir, buna ben bir eser diyeyim çünkü gerçekten güzel bir eser. Hani bu işte bir su birikintisini andıran çalışma bence çok hoş. Ben estetik buldum açıkçası. Hadi bu da olsaydı ama bir çeşmemiz olsaydı, bir havuzumuz olsaydı. Yani bakın bu tepeden bakışı hali. Henüz daha çalışmanın tamamlanmadığı döneme ilişkin. Ama hani o yeşillendirilmiş çim alanları bitmediğini elde tutarak bakın yani betondan bir meydan. Hiçbir özelliği yok. Var mı bilmiyorum. Sizler ne düşünüyorsunuz? Ya da bir önceki halinden çok büyük bir fark yaratılmış durumda mı? Takdir sizin. İşte bakın bu en son bitmiş hali. Ben yazık diyorum. Yani bu kadar bir para harcanıyor. Tam o noktada şunu da söyleyeyim. Bu meydan düzenleme işi tam 1.321.000, şu an bir yandan notlarıma bakıyorum. Evet, 1.321.219 liraya yaptırılmış. Eder etmez. Ben o kısmını tartışmaya açmıyorum ama bu oldukça yüksek bir meblağ. Fakat bu yüksek meblağ ne karşılığı verildi, ödendi derseniz, kanaatimce bir önceki meydanla çok da anlamlı bir fark yaratmayan bu görüntü için verildi. Oysa ki bakın şimdi dünyadaki örneklere. Yani gitmediğim yerler çoğu ama arama motorunda meydan dediğimde görsel olarak karşıma çıkan ve beğendiğim, hoşuma giden, ya evet ne kadar güzel, keşke Çeşme'mizde de buna benzer çalışma olsaydı dediğim meydanları göreceksiniz şimdi. Burası Kentucky'de bir Bowling Green meydanıymış. Bakın sembol diyebileceğimiz bir yapı kazandırılmış meydanın ortasına. Hem havuzlu anladığım kadarıyla.
Ama ben hepsinden çok buradaki ağaçlara vuruldum. Buradaki peyzaja vuruldum, yeşile vuruldum. Bakın burası Samsun Cumhuriyet Meydanı. Burayı görmüşlüğüm var. Buradaki heykele bayıldım, bayılmıştım. Gördüğümde de bayılmıştım. Hala da çok güzel olduğunu düşünüyorum. Böyle bir yapı ve tabii ki yine en güzel ama en güzel manzaranın tamamlayıcısı ağaçlar. Burası da Arkansas'ta bir meydanmış. Yani çok güzel bir çalışma bence bu da. Keşke bu meydan düzenleme işinde biraz daha bu işte adımıza yaraşır bir proje ortaya çıkarılabilseydi. Bakın burası burada çok çözünürlüğü iyi çıkmamış ama Kastamonu Devrekani ilçesinin meydanıymış. Ben burayı da çok beğendim. Başka fotoğraflarını da görmüştüm ama onları kaydetme şansım olmadı. Burası Fransa'da güzel bir meydan. Yani bakın burada belki ağaç yok. Yapı zaten ona müsait değil. Bir de tabii ki mimari bir özellik arz ediyor meydan etrafındaki yapılar. Ama burada da bu kadar çiçekli bitkilerin tercih edilmiş olması beni çok etkilemişti. Yine meydanın tam ortasında bir cazibe noktası yaratılmış olması heykel ile çok güzel. Burası Alaska'dan bir meydan. Burası Kaliforniya'da bir meydan fotoğrafı. Bence başarılı meydan çalışmaları bunlar. Bu tabii benim fikrim. Ben burada kendi fikrimi paylaşıyorum. Bakın burası Trabzon'muş. Ben maalesef hala nasip olmadı Trabzon'u görmek. Başka fotoğrafları da vardı. Bu meydanı da çok beğendim. 15 Temmuz Şehitler ve Hürriyet Parkı'ymış burası. Anladığım kadarıyla yakın zamanda da düzenlemesi yapılmış. Sanki öyle hatırlıyorum. Ve burada bu fotoğrafta belki net görünmüyor ama birçok havuz var. Çok güzel yeşillendirilmiş. Gördüğünüz gibi banklar var. Vatandaşlar orada oturmuşlar, muhabbet ediyorlar, zaman geçiriyorlar. Yani vatandaşa illa kafeye otur, çay, kahve iç ya da ne içeceksen bir şeyler ye diye dayatan bir bakış açısı yok. Çok güzel. O anlamda da çok beğendim. Bakın burası da yine Fransa'dan bir meydan. Böyle olmalı. Yani insanların durup önünde fotoğraf çektirmek isteyeceği ve o fotoğrafı nerede görseniz evet ya burası Çeşme, bu Çeşme'ye gitmiş diye sembol halinde algılanabilecek yapılar, düzenlemeler olması bence çok daha doğru olur. Bakın burada yine bank ne kadar, yani farkındaysanız bütün meydan fotoğraflarında bank en belirgin özellik ya da ben onun eksikliğini burada hissettiğim için algım hep onu seçiyor. Ama yeşil, orada havuz, banklar, yani insanın gidip böyle bir meydanda oturası geliyor. Bakın bu da son fotoğraf.
Burası Sakız Adası, Mesta Köyü. Sakız Adası'na gitmiş olanlar bilecektir. Hani diğer köylerinde de hep böyle bir meydan var. Yapısı bozulmamış. Ve ben o tür meydanları daha çok seviyorum. Ve gerçekten benim açımdan bir turist olarak bir yere gittiğimde tercih sebeplerimden oluyor bu tür yerler. Ya bakın o yapı bozulmamış. İnsanın gidip şu ağacın altında gerçekten zaman geçiresi geliyor. Burada bank konusunda getirdiğim eleştiriye uygun bir şey yok, proje yok. Onu kabul etmem lazım. Ama yani ağaç, ağaç ve ağaç diyorum. Betondan ne kadar uzaklaşır, ne kadar yeşile yaklaşırsak ve insanları bir araya getirmek adına ne kadar meydanları o şekilde düzenlersek bence daha güzel olacağı kanaatindeyim. Evet, benim meydanla ilgili açıklamalarım, görüşlerim, kendi şahsi görüşlerim böyle.